Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Burak. Eminim çoğunuz otonom araçları duymuşsunuzdur. Hatta bunlardan en meşhuru da Tesla. Bu araçlar insan kontrolü gerekmeden üzerlerindeki sensörlerle binlerce farklı veriyi işleyerek nasıl gitmesi gerektiğini kendi belirleyebiliyor. Son gelişen versiyonları çok daha teknolojik ve güvenli. Hatta sadece binek araçlar değil, artık çok daha büyük araçlarda da bu teknolojiyi kullanmak mümkün. Mesela Ford'un bu kamyoneti gibi. Kendi aralarında iletişim kuruyor ve konvoy şeklinde uzun yollar gidebiliyorlar. Ve bu sayede daha az yakıt tüketimi, güvenlik ve çevrecilik de vaat ediyor. Bu anlattıklarım çoğunuzun ilgisine olduğunu düşünüyorum. Özellikle aranızdaki genç yaştaki kardeşlerimiz için bu anlattıklarım biraz kafa karıştırıcı gelebilir. Fakat bu geleceğin teknolojisi. Öğrenmek istediğinizi biliyorum. Ben de tam bu yüzden bu videoda sizlere bu seti tanıtmak istiyorum. Twin Otonom Araç Seti. Bu set sayesinde otonom araçlar başta olmak üzere birçok teknolojinin aslında ne kadar kolay ve anlaşılabilir olduğunu göreceğiz. Gelin şimdi kutu açılışıyla başlayalım. Bu esnada Twin hakkında daha detaylı bilgileri de vereceğim. Burada yapılmış bir örneğimiz var. Bu biraz videoya spoiler oldu ama bunu kenara kaldırıyorum. Twin şöyle bir kutuyla geliyor. Kutunun üzerini biraz inceleyecek olursak gerçekten çok güzel, çocuklar için dikkat çekici bir şekilde bir kutu hazırlamışlar. Şöyle bu yan tarafında malzemelerini görebiliyorsunuz. Otonom araç setinin içerisindeki malzemeler. Bunlar kodlama modülü, ultrasonik mesafe sensörü gibi gibi devam ediyor. İçini açtığımda zaten hepsini tek tek sizlere göstereceğim. Şöyle arka tarafına baktığımızda da burada en başta bizi Ford Otosan yazısı karşılıyor. Bunun ne olduğunu size biraz bahsedeyim. Bu set Twin'le Ford Otosan işbirliğiyle yapılmış bir set ve içerisinde kullanacağımız kamyonet Ford'un fmax modelleriyle birebir aynı yapıya sahip. Onların kopyası şeklinde aslında biraz daha minyatürü olarak tasarlanmış. O yüzden de burada Ford'la bir işbirliği var Twin'in. Aynı zamanda burada da kenarda Twin uygulamasından bahsediyor. Bu uygulamayı da App Store'dan indirip tüm Twin setleri ilgili yaptığınız projeleri arkadaşlarınızla ve tanımadığınız insanlarla paylaşmanızı olanak sağlıyor. Bu şekilde yaptığınız projeleri başkalarıyla paylaşabilir, onlara ilham olabilir veya başkalarından ilham da alabilirsiniz. O yüzden çok güzel bir uygulama olmuş. Bunun mantığını çok sevdim açıkçası. Yine diğer bir tarafına bakacak olursak burada da bu setle yapabileceğimiz projeleri göstermiş. Aslında burada gösterdiği proje 1, 2, 3, 4, 5 tane fakat içerisindeki kitapçıkla birlikte kendi hayal gücünüzle daha bunun gibi birçok projeyi de gerçekleştirebilirsiniz. Bunlara örnek otonom kamyon, çizgi izleyen kamyon, akıllı kapı, akıllı üretim bandı ve uzaktan kumandalı kamyonu da burada örnek olarak göstermişler. Aynı zamanda da burada başka bir uygulamasıyla birlikte Twin'in içerisinde bulunan kodlama modülümüzü hem uzaktan kodlayabileceğiz hem de kontrol edebileceğiz. Şimdi kutunun iç kısmına geçelim. Kutuyu açar açmaz bizi otonom araç kullanma kılavuzu karşılıyor. Altında da hızlı başlangıç kitapçığı var. Bunları şöyle kenara kaldırayım. Hepsine tekrardan geri döneceğiz. Şunları tek tek çıkarmak istiyorum. Bakın böyle bir hazneyle birlikte bir ve iki tane elektronik parça setimiz var. Bunların içerisinde bizim burada gördüğünüz projelerin hepsini yapmamıza yarayacak tüm elektronik parçalar bulunuyor. Bunun yanında da şöyle içerisinde iki paket birleştirme parçalarımız çıkıyor. Bunlarla da gerçekleştireceğimiz projelerin gövdelerini yapacağız.
Daha sonra büyük bir plaka çıkıyor. Bunun üzerine projelerimizi kurabiliriz. Aslında en önemli kısmı burada bu kafa kısmı, yani kamyonun bu ön tarafı. Bu gördüğünüz kamyonun birebir Ford'un şurada da yazdığı gibi fmax modeliyle aynı. Bunu bu plakaya yerleştirip birazdan videonun başında da gördüğünüz spoiler verdiğim kamyoneti yapacağız. Bunu da şöyle kenara kaldırıyorum. Daha sonra bu kamyonun bu arka kapakçığı çıkıyor. Bunu takacağız arka kısmına. Onu da kaldıralım. Ve kamyonumuzu süslemek için stickerlarımız çıkıyor. Şöyle kutunun altında bir şey var mı diye bakacağım. Buralara da bir şeyler dökülmüş. Şöyle yine ek parçalarımız ve bir tane de uyarı metnimiz çıkıyor. Kutunun içerisinde başka herhangi bir şey kalmıyor. Şimdi kutumuzu kaldırabiliriz. Zaten bu parçalardan bahsetmiştim. Bunları da kenara alıyorum. Asıl önemli parçalarımıza geliyoruz şimdi. Burada bağlantıları yapacağımız bir jumper kablosu, güç bağlantısı ve bilgisayardan kod atabilmek için bir adet güç kablosu var. Burada bir adet HCSR04 ultrasonik mesafe sensörümüz var. Şöyle yanında çok güzel bir rozet göndermişler. Şöyle iki tane sinyal modülümüz var. Ara bağlantı aparatlarımız var. Bunlar bağlantılarımızı gerçekleştirmek için kullanacağız. Aracın daha rahat hareket edebilmesi için bir adet sarhoş tekerimiz var. Ve daha sonra diğer kutuya geçiyoruz. Burada da aslında projelerimizin beyni kodlama modülümüz bulunuyor. Bu modüle bu kablolar yardımıyla bağlantılarımızı yapıp projelerimizi gerçekleştireceğiz. Daha sonra burada renk sensörlerimiz var. Buradan hassaslığını ayarlayabileceğimiz, aynı zamanda da böyle kabloyla istediğimiz yere konumlandırabileceğimiz iki adet burada renk sensörü çıkıyor. Ve son olarak da projelerimize mobilite kazandırmak için iki tane motorumuz var. Bu motorları da zaten biz bugünkü projemizde kullanacağız. Şimdi setin içeriğini öğrendiğimize göre artık videonun sürpriz projesine geçebiliriz. Şimdi kameramızın açısını değiştiriyoruz ve yapım aşamasına başlıyoruz. Öncelikle setin içinde gelen kitapçığa biraz göz atalım. Kitapçık çocuklar için oldukça anlaşılır ve sade bir tasarıma sahip. İçerisinde otonom araç setiyle yapabileceğiniz seviye seviye projeler var. Bunları takip ederek otonom aracınızı yapabilirsiniz. Biz projemiz için aracını harekete hazırlı olan sayfayı açıyoruz ve buradaki işlemleri teker teker yapmaya başlıyoruz. Önce ana gövdeyi oluşturan parçaları birleştiriyoruz. Bu aşama oldukça eğlenceli, ebeveynlerin de bu aşamada seve seve yardımcı olacağını düşünüyorum. Daha sonra da gördüğünüz ufak parçalarla birlikte tekerleri de monte ediyoruz. Sıra geldi en can alıcı noktaya. Bu mavi parçayı da yerine taktıktan sonra gerçekten bir Ford kamyona benzeyecek. Yerine yerleştirdikten sonra sıra geldi kodlama modülüne. Onu da merkezde Twin yazısı bize bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Projeye hareket katacak parçalarımız motorlarla devam edelim. Bağlantı parçalarını kullanarak tekerleri motorumuza taktıktan sonra üzerlerindeki yönlere dikkat ederek bağlantı kabloları yardımıyla kamyonun önüne takıyoruz. Son bir aşama kaldı. Ultrasonik sensörü setin içerisinde gelen jumper kablolarıyla kodlama modülünün üzerindeki girişten bağlıyorum ve kamyonun önüne bakacak şekilde yerleştiriyorum. Hepsi bu kadar. Yapım aşamasını tamamladık. Şimdi ise modülümüzü nasıl kodlayacağımızı göstereceğim.
Öncelikle kodlamaya başlamadan önce Twin'imize güç vermemiz gerekiyor. Bunun için böyle bir powerbank kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten ışığı da yanmaya başladı. Twin uygulamasını açacağım. Twin'in iki çeşit uygulaması var. Biz şu an Twin kodlu uygulamasıyla çalışacağız. Uygulama açıldığında bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada kodlama, deneyler ve kontrol olarak 3 farklı başlık var. Şöyle sağ taraftan başlayacağız. Burada kontroller kısmına gelmek istiyorum. Devam etmek için cihazınızın Bluetooth özelliğini açmanız gerekiyor diyor. Burada hemen bir Bluetooth'unu cihazımın açıyorum. Şimdi tekrardan dönüyorum. Bakın kontrollere girdiğimde bana burada birçok kontrol yapabileceğim uygulama gösteriyor. Buradan herhangi bir uygulamayı seçebilirsiniz. Ben sürüş modunu seçmek istiyorum size göstermek açısından. Burada kısa bir bilgilendirme veriyor. Nasıl çalıştığını merak ediyorsanız buradan nasıl çalışır bölümünde nasıl çalıştığını göz atabilirsiniz. Ben direkt başlaya basıyorum. Şimdi burada uygulamanın alt tarafında bulunan bir buton var. Buna basıyorum ve yakındaki twinler aranıyor diyor. Üzerine gördüğünüz Bluetooth ışığı yanıp söndü ve bakın şu an sabit kaldı. Bu şekilde Bluetooth üzerinden haberleştiler ve telefonum üzerinden Twin'e hem kod gönderebileceğim hem de kontrolünü sağlayabileceğim. Şu an mesela sürüş modundayım. Bakın geri, ileri, sağ, sola gibi komutları Twin üzerinden anlık olarak verebiliyorum. Bakın şöyle yönünü düzeltelim kamyonumuzun. Şu şekilde. Kontrolümüzü buradan sağlayabiliyoruz. Şimdi buradan geri çıkış yapacağım. Siz bu kontroller sekmesinden istediğiniz gibi uzaktan Twin'inizi kontrol edebilirsiniz. Burada farklı senaryolar var. İşte sesli araba keşif modu, yapay zekalı sürüş eğitimi gibi. Bunların hepsini tek tek deneyebilirsiniz. Bakın burada diğer bir başlık ise deneyler. Burayı şimdi atlayacağım. Bu deneylere bastığınız zaman bizi farklı deneyler yapabilmemiz için Twin'in diğer bir uygulamasına gönderiyor. O yüzden şu an kodlamaya geçiyorum. Bakın kodlama kısmına tıkladığımda burada örnek olarak birçok projeyi görebilirsiniz. Buradaki projelerden herhangi birini şu an seçip mesela rastgele çalıştıralım. Ne olsun? Radar projesi olsun. Bizim de üzerinde ultrasonik mesafe sensörümüz var. Şu an bağlantı koptu diyor. Powerbank'in bağlantısını tekrardan açıyorum. Şuradaki play butonuna basıyorum. Bakın bastığım zaman yine yakındaki twinler aranıyor diyor. Yaklaştırdım. Ve bağlantı başarıyla gerçekleştirildi. Bakın şu an ultrasonik mesafe sensörünün anlık olarak verisini buradan görebiliyorsunuz. Şöyle bize doğru çevireceğim. Bakın mesafeyin şu an 33'te. Yavaş yavaş yaklaştırıyorum. Şöyle görmeniz açısından şuradaki ışıkların rengi değişiyor bakın yaklaştığımda. Sarı oldu. Daha fazla yaklaştığım zaman ise kırmızıya dönecek. Şu an kameraya yansıyıp yansımadığını bilmiyorum. Ama şöyle gösterebilirim. Bakın bu şekilde yaklaşıp uzaklaştıkça kırmızıya dönüyor. Peki bunu nasıl sağlıyor? Sürükle bırak tekniğiyle bir kod var. Bu kodu gerçekten oldukça basit bir şekilde siz de oluşturabilirsiniz veya hazır kod üzerinde de değişiklikler yapabilirsiniz. Mesela buradan herhangi bir şeyi tutup bu şekilde sürükleyebilir veya geri tekrardan yerine koyabilirsiniz. Buradan ekstra bir komut atamak istiyorsanız, herhangi bir DC motoru döndürmek istiyorsanız bunu alıp yine sürükle bırak yapıp üzerindeki değerleri, hız değerlerini değiştirerek Kendi kodunuzu da burada sürükle bırak sistemiyle oluşturabilirsiniz. Veya dediğim gibi burada hazır olan kodlardan birini de kendi isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Yeşil yerine kırmızı yapabilirsiniz. Sarı yerine mavi yapabilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış. Değiştirmesi oldukça basit, kullanması çok kolay. İlk defa bu projeyi yapacaklar için de öğrenmesi çok basit. Zaten Türkçe desteğiyle birlikte bu projeleri gerçekleştirebilirsiniz. Biz de bu videoda yapacağımız kamyonet projesinde bu gördüğünüz radar kodunu biraz daha modifiye edeceğiz. Biraz değişiklikler yapacağız üzerinde. Bu mesafeye göre farklı şekilde hareket etmesini sağlayacağız. Burası biraz sürpriz olsun. Videonun ilerleyen dakikalarında nasıl bir şey yaptığımızı zaten göreceksiniz. Şimdi yapacağımız proje için ben bu radar kodunda birkaç küçük değişiklik yapacağım. Ondan sonra da projemizin ne olduğunu hep beraber göreceğiz. Şimdi kodumuzu tamamladık. Test alanına geldik. Şöyle kodu da size göstereyim. Temel mantığı şu şekilde. 25 santimetrenin altında bir değer algılarsa iki motoru da sıfır hızına getiriyor. Ve 25 santimin üzerinde bir değer algılarsa da iki motoru da ileri yönlü hareket ettiriyor. Bu aşağıdaki LED kısmı da koddaki ilk aşamasındaki gibi duruyor. Orada ışığı yanması için. Şimdi bu şekilde kodumu göndere basıyorum ve burada ultrasonik mesafe sensörünün anlık olarak kaç santimetre gördüğünü yansıtıyor buraya. Şimdi şu şekilde yapacağız. Ben arkadakine bağlayayım ve buna otonom kodumu attım. Resul de ön taraftaki Twin'e bağlanacak ve bununla beraber manuel olarak bunu kullanacak. Bu arkadaki de sürekli olarak mesafesiyle bizi takip edecek. Bunu da hemen çalıştırıyorum. Bağlantı gerçekleşti. Üzerindeki LED zaten yanık bir şekilde bağlantının gerçekleştiğini söylüyor. Şimdi Resul bunu manuel olarak kullanırken arkadan bizim diğer otonom aracımız ise onu takip mesafesini koruyarak takip edecek. Gördüğünüz gibi arka taraftaki araç ön taraftaki araçla arasındaki mesafeyi sürekli olarak koruyarak onu takip etmiş oldu. Bu da Ford'un fmax modellerindeki yaptığı sistemin aslında simülasyona dönüştürülmüş hali. Yani oradaki kamyonlar ne yapıyorsa biz de şu an birebir bunlara aynısını yaptırdık. Siz de evinizde eğer bu sistemi test etmek ve denemek istiyorsanız Twin'in otonom araç setiyle bu sistemin bir benzerini de evinizde kurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Twin otonom araç setiyle birlikte bu tür günümüz teknolojilerini evinizde simüle etmek oldukça kolay. Aynı zamanda birleştirebilir parçaları ve mıknatıslı bağlantılarıyla birlikte ilk defa bu tür projeler gerçekleştirecek kişiler için de büyük kolaylık sağlıyor. Aynı zamanda Twin'in şöyle bir özelliği var. Her satın aldığınız Twin setinde Bilim Seferberliği adı altında köy okullarında bu tür imkanları olmayan çocuklara bu setler gönderiliyor ve bu sayede Türkiye'nin her bir yanına bu teknoloji gitmiş oluyor ve çocukların başka bir pencereden dünyaya bakmasına sebep oluyorsunuz aslında. Bu da gerçekten beni çok mutlu etti. Bu düşünceleri için ve bize bu projede destek olduğu için Twin ekibine tebriklerimi ve teşekkürlerimi de iletmek istiyorum. Ve artık videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Aşağı tarafta yorum kısmında yorumlarınızı belirtmekten çekinmeyin. Ben de orada olacağım ve birçok yoruma orada cevap yazacağım. Aşağıda çok güzel bir konuşma ortamı yaratacağız. O yüzden yorum yazmaktan çekinmeyin. Aynı zamanda videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Yeni bir videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın.